Sayfa numaralandırma nasıl yapılır? Şimdi çalışmamızın konusunu belirledik. Problemimizi vesairemizi, değişkenlerimizin hepsini belirledik. Kaynaklarımızı iyi kötü taradık. Bir hazırlık yaptık ve başladık. Bir belge hazırladık. Başlıklarımızı, içindekileri vesaire bütün her şeyimizi iyi kötü oluşturduk. Ve bir hız artık çalışmaya devam ediyoruz. Fakat bir baktık ki sayfa numarasını koymamışız. Sayfa numarasını nasıl koyacağız? Öncelikle arkadaşlar sayfa numaralandırma konusunda tabii ki yönerge talimatı neyse ona uyacaksınız. Diyelim ki yönerge talimatı herkes, her yönergede farklı olabilir. Ama yönergeler genellikle şunu söyler. Der ki sayfa numaralandırma filan yerden başlasın. İşte diyelim ki özetten başlatır çoğu, genelde çoğu ya da e, beyandan başlatır veya ön sözden başlatır. Ondan sonra girişe kadar Roman rakamlarıyla olsun. Girişten sonra normal Batı Arap sistemi, rakam sistemiyle olsun der. Ki Batı Arap sistemi dediğimiz rakam bizim şu bir, iki, üç, dört dediğimiz sistemdir. Bu hani biz Latince falan zannederiz de yok. Latince değildir. Arapçadan geçmedir bu harfler. Onun için Batı Arap sistemi olarak adlandırılır o rakam sistemi. Şimdi e, neyse biz asıl konumuza dönelim. Şimdi özetten itibaren biz numaralandıracaksak nasıl yaparız? Şimdi arkadaşlar burada e, kesme olayı, şu düzen menüsünün içerisindeki kesme olayı önemlidir. Özetten itibaren burayı biz sonraki sayfa diye ayırırız. Üstten ayırırız. Üstte beyan vardır, işte e, etik e, şey var, etik beyanı, ondan sonra tez kabul tutanağı vesaire gibi bir sürü sayfa vardır. Ön sayfa vardır ama numara istemezler orada mesela. Onlar numarasız olacak derler. Özet numaralandırılsın derler. İşte ondan sonra devam edecek şekilde. Ve biz öncelikle şunu yaparız. Öncelikli olarak hepsinin arasına bir kere sayfa numarası koyarız. Şunları da hemen şöyle biçimlendirelim. Şekiller listesinde biçimlendirelim. Kısaltmalar. Diyelim sırayla böyle bu şekilde ayırarak gidiyoruz. Düzenden keserek gidiyoruz. Hepsini kestik kestik geldik ve girişe. Şimdi imleçim biraz sıkıntılı. Evet. Burada bunu da ayırdık. Devam edelim. Öncelikli olarak bu işlemi yapmak en doğrusu. Çünkü şimdi sıralı gittiğimiz zaman çok basitleşecek olay. Özete geldik tekrar. Şimdi buradan itibaren numaralandıracağımız için şöyle bir şey vardır. Burada numaralandırmaya başladığımız zaman buraya atacağımız numarayı mesela bir yazdık veya Roman rakamıyla ki şöyle bir yazalım. Burada şöyle bir olay vardır. Şunu yapıyoruz.
Sayfa numaralarını biçimlendir. Burada sayfa numaralarını biçimlendirirken tez yazım yönergesi der ki Roman rakamıyla olsun der mesela. Küçük Roman rakamıyla. Küçük Roman rakamını koyduğunuz zaman bu şekilde bir numaralandırma yapar. Ki bir saniye e, biz Roman rakamıyla yapmadık. Pardon. Pardon, pardon. Şöyle şey koyduk. E, Roman rakamı önceki bölümden başlan, başlangıç dedik mesela. Ama bunu heh, şimdi oldu. Roman rakamıyla yapacağız. Evet. Önceki bölümden mesela seçilmiş hali bu. Ancak neden böyle olmadı? Ha, bunu elle yazdığımız için tabii ki. Şimdi özeti numaralandırmayı koyacağız. Burada bizden ki sayfa numarasını nereye koyacağımızı önce seçeceğiz. Sayfanın başına mı? Mesela sayfanın üst kısmına koyabiliriz. Ki bu, e, bu kısımdır. Sayfanın altı burası. E, ki kenar boşluğuna, yani mesela büyük sağ veya büyük sol şeklinde yaptığımız zaman buraya bu şekilde kenara bırakır sayfa numaralandırmasını. Öncelikli olarak sayfa numarasını nereye koyacağımızı belirleyeceğiz. Sayfanın sonuna diyelim, ortalığı yapacağız. Burada bakın. Evet, şimdi, şimdi doğru oldu. Şunu da kaldıralım. Şimdi bakın arkadaşlar, birini sildiğim zaman diğerini de siliyor. Bunun sebebi şu. Bu aralarında bir geçiş, geçiş var. Bu geçişkenliği kesmemiz lazım. Bu geçişkenlik şu öncekine bağlı denilen bir şey var. Buradan kesiyorsunuz. Bakın normalde ön sözün üst sayfa şey e, özetin üst sayfalarla bağını kopartıyoruz. Yani burada bizim alt bilgi üst bilginin öncekiyle bağını kopartıyoruz. Şöyle öncekiyle bağını kopartıyoruz. Ve sayfa numaramızı atıyoruz. Diyoruz ki sayfanın sonuna sayfa numarasını at. Şimdi sayfa numarasını ne yaptı? Attı. Ama bakın dikkat edin, iki şeklinde attı. Ve devamında da üç ve farklı şekilde devam ediyor. Burada yapacağımız olay şu. Bunu bu şekilde tıklayıp seçiyoruz. Sayfa numarasını biçimlendir. Sayfa numarasını biçimlendir de önceki bölümden devam ettiği için önceki bölümde numara yazmasa bile orada numara varmış gibi algılıyor sistem. Onun için başlangıç diyoruz ve bir yapıyoruz. Ne oldu? Özetin sayfa numarası bir oldu. Üstte sayfa numarası yok. Altta sayfa numarası var ama iki şeklinde. Onu da aynen şu şekilde yapıyoruz. Sayfa numarasını biçimlendir. Önceki bölümden devam et. Roman rakamını seçiyoruz. Roman rakamıyla devam ediyor. Devam ediyor. Kısaltmalar burada da aynı şekilde. Bunu da hemen Ben daha önce farklı ayarlar yaptığım için böyle çıkıyor ama normalde arka arkaya siz ilk defa oluştururken arka arkaya Roman rakamı çıkar. Buraya kadar geldi. Ayarladık. Şimdi girişe ne oldu? Girişte diyor ki dört diye devam ediyor. Mesela biz Roman rakamı yap dersek Roman rakamıyla devam eder. Fakat biz yönergemiz diyor ki bize girişten itibaren diyor normal Arap Batı Arap sistemiyle devam edeceksiniz diyor. O zaman biz bunu ne yapıyoruz? Bir kere burada yeni bir numaralandırma, farklı bir numaralandırma yapmak için şu önceki gibi var ya, bu önceki gibi ortadan kaldırıyoruz. Yani alt bilgiyle üst bilginin üst sayfalarla bağını kopartıyoruz. Ve bundan sonra buradaki yapacağımız işlemden yukarı etkilenmeyecek. Burada sayfa numarasını ne yapıyoruz? Biçimlendir. Normal rakama geçiyoruz. Önceki bölümden devam et var burada. Önceki bölümden devam etmiyoruz. Başlangıç diyoruz. Birden başlatıyoruz. Şimdi birden başlattık. Birinci bölüm iki, üç, dört diye artık bundan sonra düzenli bir şekilde devam edecek. Fakat yönergede şöyle bir ifade daha var diyelim ki. Ki sık karşılaştığımız durum. Girişin ilk sayfasına sayfa numarası konmayacak der. Ve ikinci sayfa iki şeklinde devam edecektir. Bunun arkadaşlar bunun yapılma şekli şudur. Girişin buraya geliriz. Şuraya ilk sayfada farklı deriz. İlk sayfada farklı dediğimiz zaman buradaki ilk sayfaya girişin ilk sayfasına numara vermez. Bakın dikkat edin, numara yok. İkinci sayfa ne yapıyor? ikiden devam ediyor. Devam ediyor, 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 ediyor. dört, beş ve şurada farklı bir şey vardı. Bunu şimdi bunu kaldırıyoruz. Bunu da öncekinden bağlı. Ve ne yaptık? Sayfa numaralarımız oluştu. Ki biz yaptığımız numaralandırmayı şöyle hemen bir görelim. Bir saniye, burada ufak bir sıçrama oldu. Şimdi şu düzenden şunu aşağıya atalım. Keselim gitsin bu. Ki yeni bir sayfa numarası daha attı otomatikman, bakın. üç, üç sayfaydı, dört sayfa oldu. Ki araya bu şekilde sayfa ekledikçe çoğalacak. Otomatik sayfalarını atacak. Şimdi ben burada oluşturduğumuz başlıkların içindekileri de görmek istiyorum. Yani normalde tezimi yazdım ve içindekileri oluşturacağım. İçindekileri de hemen basitçe şu şekilde oluşturuyoruz. Diyoruz ki özel içindekiler tablosu ata diyoruz ve hemen attı. Özetten itibaren bir, iki, üç, dört şekiller tablosu üç kalmış. Şekiller tablosuna geliyoruz. Hemen ne yapıyoruz?
Önceki sayfadan devam et diyoruz. Sayfa numaralarını biçimlendir. Önceki bölümden devam et. Kısaltmalar dört ki burası tamamdır. Şimdi olmuş olması lazım. Şimdi içindekileri tekrar sağ tıklıyorum. Alanı güncelleştir. Tüm tabloyu güncelleştir ve güncelleştiriyor. Evet, tamam, pardon. Burada ikisinde üç olması, ikisinde aynı sayfada olmasından kaynaklanıyor. Şekiller ve şeyler aynı tabloda. Pardon, ondan kaynaklanıyor. Şimdi grafik ve biçimlendirmeye ayrı bir sayfa numarası verdi. Şimdi bir, burada bir de şey yaparlar. <clears throat> En sonunda graf, e, ekler bölümü vardı. Burası ekler olsun farz, e, farz edelim ki. Burası ekler olsun. Buraya derler ki sayfa numaralandırması farklı olsun. Sayfa numarası ekle, sayfa numarası farklı olsun. Bunun sayfa numarasının farklı olması için biz burada yine aynı şekilde şu öncekine bağlayla bağını kesiyoruz. Burayı tıklayarak sayfa numarası ekle diyoruz. Ve sayfanın sonuna diyelim ki böyle ekledik. Şimdi burada sayfayı biçimlendir seçeneğinden bizden genelde rakam istenir. Sayfa numarasını biçimlendir. A B C şeklinde mesela. İstersek şu şekilde. İstersek küçük harfle A B C şeklinde mesela. Bakın başlangıç diyoruz. A. Ki, e, eklerin mesela beş sayfaysa A, B, C, D diye bu şekilde gider. Şimdi hemen dönelim. İçindekilerde yaptığımız işi bir kontrol edelim. Arkadaşlar içindekilerin de otomatik oluşturulması için öncelikli olarak şu başlıkları stillerden, bu stillerden tanımlamanız lazım. Tanımladığınız zaman birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece başlıklar düzenli bir şekilde gelir. Bunun için kısa bir ayrı videom olacak. Şimdi sağ tıklıyoruz bunu. Alanı güncelleştir diyorsunuz. Tabloyu güncelleştir. Tüm tabloyu güncelleştir. Tıkla. Okay. Sayfa numarasına bakın. Arkadaşlar A, küçük A. Bunu büyük A'da yapabiliriz. Başka bir şey de yapabiliriz. Çok önemli değil. Kontrol bizde sonuçta. İstediğimiz gibi düzenleyebiliriz. Kolay gelsin.